Şimdi bütün sporcular tarlalardan çıkar demiş olmuyoruz.
Hı hı. Evet.
Spor bir te, e, yani branş anlamında bir artık mesleğe dönüştü, bir ameliyeye dönüştü, bir fiile dönüştü. Onları ben bir kenarda tutarak konuşuyorum bunları. Bizim kendi çabalarımızı diyorum. Yani e, doktorlar spor yapın diyor. Güzel. Faydalı da tabii ki. Ben bunları göz ardı etmiyorum. E, işte artık e, dediğiniz gibi şehirleşme alabildiğine arttı. Efendim tarlalarda ya da buna benzer yerlerde e, enerjimizi atma imkanları olmayabilir. Az önce Tan Bey bir örnek söyledi ya, e, arkadaşlarını, onun bahsettiği bir kişi arkadaşlarını hadi spor yapmaya gidiyoruz diye bir arkadaşının eşyalarını taşımış. Ne kadar güzel bir şey. Bu hem enerji, hem spor, hem deney, e, yardım ve peşinde neyi biliyor musunuz?
Hem de yardım.
Birbirine oturdunuz, bitti taşıma işi. E, ne yapıyorsunuz orada? Peynir, ekmek, zeytin, domates diyelim bir şey yiyorsunuz. Muhteşem bir e, muhabbet oluşur orada. Birbirlerini insanlar acayip severler. Bu ne kadar güzel bir şey. Spor salonunda gitmişim, spor yapmışım ya da arkadaşın eşyasını taşımışım. Spor salonunda kendi kendimi geliştirmişim. Bu kadar. Ama burada hem arkadaşıma desteğim var, hem benim başka bir arkadaşımın ona desteği var. iki üç kişi, üç dört kişi. Nasıl bir muhabbet oluşur? Ne kadar dayanışmacı bir toplum oluşur buradan? Bunları gözetmek lazım. İnsanların hayrına işlerin peşine koşmamız lazım.
Evet.
Efendim. Ve mesela istidatlar e, ağırlıklı söylüyoruz. Ben on yaşında bir çocuk biliyorum. E, okulu hiç sevmiyor. Hiç sevmiyor. Ama şey e, su tesisatı konusunda öyle bir mahir ki çift musluklu mekanizmayı takıyor. Ailesi söyledi. O çocuğa okul zulüm ya. Zulüm yani o çocuğa okul. Mühendisliğe kısa sürede ulaşabiliyorsa tamam. Ben zorunlu eğitimin ilk dört yılı hariç ondan sonra kısmına kesinlikle karşıyım. Kanun çıktı, kanuna itiraz edecek halimiz yok. Ama ben devletin bunu değiştirmesini istiyorum. Bu çocuğa zulümdür yani.
Evet. Şimdi hocam, e,
Çocuk onu sürekli geliştirdiğini düşünün. on yaşında bu çocuk ya. O on dört on beş yaşında var ya, muazzam bir usta olur. Artık üretimlere başlar.